Merhaba, sana iyi olmaya geldim. Biliyorum, beni tanımıyorsun. Yaşım kaç, nerede yaşıyorum. Hatta benim adımı bile bilmiyorsun belki. Ama ben yine de sana iyi olmaya geldim. Hissediyorum. Şu an kendini çok yalnız, çaresiz, mutsuz hissediyorsun. Hıçkıra hıçkıra ağlamak geliyor içinden. Bir dağın tepesine bıraksak avazın çıktığı kadar bağıracaksın belki. Ama unutma, hepsi geçecek. Gün gelecek, gerçekten mutlu olacaksın. Ki zaten sen çok mutlusun bence. Kusursuzsun, mükemmelsin. Hatta kanıtını sana gösterebilirim. Beni izledikten sonra aynanın karşısına geç. Gülümse. En güzel gülümseme sana ait. Müzik aç, dans et. En güzel dansı sen ediyorsun. Bakışların çok güzel, çok etkileyici. En güzel bakışlar sende. En güzel gözler, en güzel saçlar. Hatta çok güzel giyiniyorsun. Tarzın sana mükemmel yakışıyor. Benim olduğumu hiçbir zaman unutma. Ne zaman canın sıkılırsa sıkılsın, beni izle, beni dinle. Çünkü ben senin tanımadığın kişi olsam da, şehirler olsa da aramızda, kilometreler olsa da, uzaklarda bir yerlerde senin için varım. Sana iyi gelmek için buradayım. Hadi şimdi gülümse. Ve durma. Video bittikten sonra aynaya bak. Kusurlarından öp. Kendini sev. İnsanları boş ver.